Şimdi şöyle herkes güzelce çayını kahvesini yaptı mı? Videoya like attınız mı? Kanala abone oldunuz mu? Bunları kaçırmayın dostlarım. Çünkü bugün gerçekten de aradım taradım ve nihayetinde buldum, manyak bir işlemciyle karşınızdayım. O işlemci de Intel'in 12. nesildeki i3 12100 isimdeki işlemci arkadaşlar. Ve bu işlemciyle biraz sonra bakın DDR5 değil. Tamam, bu DDR5 destekliyor ama biraz sonra videonun sonlarına doğru DDR4 bir sistem toplayacağım ve sistemde kullanacağım ekran kartımsa Asus ROG Strix RTX 3050 ekran kartıyla ve i3 12100 ile bir sistem toplayacağım ve bunun performansına biraz sonra canlı canlı bakacağız. Çünkü bu işlemci eğer bunu fiyat performans anlamında fiyatını korurlarsa fiyat performans anlamında manyak bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Ve bu işlemci 4 tane performans çekirdeği ve 8 threadlik bir yapıyla karşımıza geliyor. Yani baktığımız zaman Intel i3'lerde 4 core 8 threadlik yapıyı halen devam ettiriyor ve turbo frekansta ise 4.3 GHz'e kadar çıkabiliyor. Lakin bu işlemciyi manyak noktaya çıkartan bir durumsa arkadaşlar, bu işlemciyi 2400 liraya alabiliyorsunuz ki bence bunun fiyatının birazcık daha düşmesi gerekiyor. Yapmış olduğum testlerde bakın DDR5'i bırakıyorum. DDR4 sistemde dahi Ryzen 5 3600'ü oyun performansında yok ediyor. Ryzen 5 3600'ün fiyatına hatta canlı canlı bakalım. Şu anda ülkemizde minimum 3172 Türk Lirasına alınabiliyor. 6 core 12 threadlik bir yapısı var. Tabii ki de i3 12100'den çoklu çekirdek görevlerinde daha başarılı olduğunu söyleyebilirim ama oyun performansına geldiğimiz zamansa 2400 liralık i3 12100 işlemci arkadaşlar ki bunun 12100F modeli geldiği zaman belki hani 1999 lira olabilir. Baktığımız zaman arkadaşlar onu geç, bu haliyle bile fiyat performans anlamında oyun işlemcisi olarak baktığımızda performansını zaten siz de şu anda görüyorsunuz, çok çok yukarıda olduğunu görebilirsiniz ki kullanmış olduğum anakart DDR4. Yani bakın DDR5 bir sistem kurup Ryzen 5 3600'ü geçmedim. Aynı RAM'lerle birlikte DDR4 bir sistem kurdum ve çok rahat bir şekilde Ryzen 5 3600'ü geçebildim. Ve gerçekten de oyun performansında çok ciddi şekilde geçebiliyor. Yani Ryzen 5 3600'ün dönemi kapanıyor. Ama asıl nokta bakın 12. nesille birlikte bir bomba patladı arkadaşlar. Bu da Asus tarafında geldi. Şu anda elimde Asus'un ROG Strix B660F Gaming Wi-Fi DDR5 bir anakart bulunuyor. Ve bu anakart Intel'in hangi işlemcisi olursa olsun, bakın bu bir Z chipsetli bir anakart değil. Ve elimde bulunan işlemci de K ibareli bir işlemci değil ki biz bugüne kadar ne biliyorduk? Intel'in K ibareli işlemcileri mesela 12900K, 12600K gibi işlemciler, yani sonunda K ibaresi bulunan işlemciler overclock yapılabiliyor. Ama bu durumu Asus değiştirdi. Çünkü şu anda elimde Asus'un ROG serisinden ROG Strix B660, bakın Z B690 değil, B660 chipsetli bu anakart arkadaşlar, işlemci ne olursa olsun bu anakart o işlemciye overclock yapabiliyor. İşlemcinin sonunda K arası olsun fark etmez. i3 olsun fark etmez. i5 olsun fark etmez. i7 olsun, i9 olsun fark etmez. Bu anakart bu işlemcilere overclock yapabiliyor. Ama tabii ki şu anki BIOS'larla manuel overclock yapabiliyorsunuz. Otomatik overclock seçeneği bulunmuyor arkadaşlar. Hadi onu geçtim. Bu anakartın RAM desteğine geldiğimiz zamansa o bile 6000 MHz'in üstünde RAM destekliyor. 4 tane RAM girişimiz var. 128 GB ve overclock'la birlikte 6000 MHz ve üstünde RAM desteğini sağlayabiliyor ki hem RAM tarafında overclock imkanımız mümkün hem de işlem tarafında overclock imkanımızın mümkün olmasıyla bugün gerçekten de bu anakart mükemmel bir sonucu ortaya çıkartıyor arkadaşlar. Anakartımız üzerine Wi-Fi 6E desteğimiz de var. Yine standart Asus'un RGB'leri var. MOSFET kısmına geldiğimiz zaman iri iri MOSFET soğutucuları görebiliyorsunuz. 8+4'lük bir güç beslemesi var. Yani bu anakart rahat bir şekilde 12900K'yı da kaldırabilecek. Ve baktığımız zaman iki tane ekran kartı girişimiz var. En üstte bulunan ekran kartı girişi PCI Express 5.0 destekliyor. Altında ise PCI Express 3.0 destekleyen ekran kartı girişini görebiliyorsunuz. Buradaki M.2 SSD yuvalarına geldiğimiz zaman arkadaşlar üst taraftaki girişimiz PCI Express 4.0 destekliyor. Bir alta geliyoruz. Yine o da PCI Express 4.0 destekliyor. En sağda kalan giriş ise PCI Express 3.0 destekleyen M.2 olarak karşımıza geliyor. Ve buradaki 3 tane M.2 SSD'mizin de soğutucusu olduğunu görebiliyorsunuz. Baktığımız zaman bugün B660 chipsetli anakartlar içerisinde özellikle bütün işlemcileri overclock yapabilmesiyle gerçekten çok güçlü DDR5 PCI Express 5.0 destekleyen ve elimizde bulunan i3 12100'e bile overclock yapabilen bir anakart sizlerle. Ama ben burada istiyorum ki bu kadar abartı bir anakart değil de genelde eğer böyle bir işlemci alacaksak giriş seviyede, aslında çok da giriş sayılmaz ama Prime B660 MK D4 ismindeki anakartı bizim için çok çok yeterli olacak. Buradaki D4 şu anlama geliyor. Bu anakart DDR4 RAM girişine sahip ve fiyat performans anlamında özellikle H serisi ve yine giriş seviyede birçok B serisi anakart gelecek. Ama B660M kullanmak önemli çünkü B660 chipsetle birlikte bizim DDR4 RAM tarafında 5333 MHz'lik RAM'leri destekleyebiliyor arkadaşlar. Yani baktığımız zaman RAM girişi anlamında da oldukça üst seviye bir anakart ama bu anakart elimizde bulunan işlemcilere overclock yapamıyor. O sadece Asus'un vermiş olduğu ve üst seviye anakartlarında sunmuş olduğu bir özellik. Gelin bu anakartla sistemimizi canlı canlı toplayalım ve i3 12100 ile arkamda bulunan RTX 3050 ROG Strix ekran kartımızın performansı nasılmış gelin birlikte gözlemleyelim.
Arkadaşlar güzelce sistemimizi topladık ve şu anda karşınızda i3 12100 işlemcimiz ve ROG Strix RTX 3050 ekran kartı. Anakart tarafında ise Asus Prime B660 MK-D4 yani DDR4 bir anakartla sistemi topladım ki hani böyle biraz daha fiyat performans bir sistem toplamak isteyenler için DDR4 çok çok mantıklı ve şu anda 8+8 3600 MHz 16 GB'lık RAM'lerim bize eşlik ediyor ve bakalım kaç FPS alacağız, ayarlarımız ne, gelin bir izleyelim. Arkadaşlar oyuna başladık ve şu anda 140 FPS'lerdeyiz. Hızlı bir şekilde şuradan sizlere ayarları göstereyim. Bakın 1080p'deyiz ve grafik olaraksa High ile Ultra grafik arasındayım arkadaşlar. Ultra grafik High arasına gidip geliyorum. Ray Tracing modumu kapattım ve Nvidia DLSS modumsa kalite modunda ve şu anda çok iyi 160 FPS'lerdeyim ve işlemcim RTX 3050'yi çok rahat besleyebiliyor. Yani totosuyla besleyebiliyor. Burada 4 core 8 thread'deki yapı gerçekten de yani yeni mimaride Intel'in i3 12100'ü gerçekten çok güçlü. Oyun tarafında çok güçlü abi. Şuraya ben bir bombayı sallayayım. 140 FPS'lerdeyim halen. Çat, bir tanesini yapıştırdık. Arkamda bir tane daha var. Gel babana, gel babana, gel babana, gel. Hadi be, onu da yakalıyordum be. Ya bu arada var ya, performans inanılmaz iyi, inanılmaz iyi. Şu anda High ile Ultra grafik arasındayım. Nvidia DLSS modum kalite modunda olmasına rağmen sıfır darboğaz, hani hiç yok ve 150-160 FPS'lerdeyim, mükemmel. Oo! Var ya çok iyi yapıştırdım ha oraya. Ve bence testimizi de burada sonlandıralım. Ama dur, ben roketleri göndereceğim ondan sonra. Roketler tam şurası. Güzel çevirdim oraya. Bak patlayacaklar. Abi ne diyorum ben, ne diyorum ben, yapıştırdık. Dostlarım sıradaki oyun testim Apex Legends'tayım ve şu anda Apex Legends'ta sizlere ayarları bir göstereyim arkadaşlar. Bakın şu an 1080p'de ve oyunun bana sunmuş olduğu en üst seviyeyle 1.6 yani high medium arasına gidip geliyorum ama genelde en yüksek grafiklere seçili arkadaşlar. Ve şu anda aldığımız FPS'lere baktığımız zamansa 120 FPS'leri çok rahat görebiliyorum ve işlemci ekran kartı uyumu manyak. Hadi gidelim abi. Abi hemen ölme be, hemen ölme be. Çok iyi. Hadi bebeğim, hadi bebeğim, yak, yaktın onu. Oğlum hadi gelecekler.
Çok güzel, çok güzel. Ölmeyin, ölmeyin. Oho, işte bu. <laughs> Müthiş. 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 O kullandığım ulti var ya, orayı berbat etti abi. Gerçekten müthiş. Çok iyiydi dostlarım. Apex Legends'daki performansı da gördük. Gelin bir sonraki oyun testine geçelim. Arkadaşlar bir turda God of War'dayız şu anda. Ayarları sizlere hızlı bir şekilde göstereceğim. Bakın şu anda DLSS modum kalite modunda 1080p'deyiz ve burada grafik olaraksa orijinal grafiklerdeyiz. Ve şu anda aldığımız FPS ise tam 100 FPS'lerdeyiz abi. Ekran kartım sıcaklığını gördünüz, işlemciyi gördünüz derken şimdi bunların içinden geçeceğiz kardeşim. Var mı başka? Bir tane daha mı var? Oy, çok güzeldi. Ya ortalamada 100 FPS'lerdeyiz arkadaşlar. Yani çok rahat. Mesela şu anda en düşük FPS'leri görürüz derken 95, 98, 100 gene aynen gayet iyi gidiyor şu anda da. Ya bu arada işlemcimin frekansı sabitlendi. 4103 MHz. Orada öyle sabitlendi. Daha da fazla oynamaya gerek yok zaten. Performans sonuçlarını gördük. God of War'da performansımız bu şekildeydi arkadaşlar. Bir turda Forza Horizon 5 atmazsak olmaz arkadaşlar. Şu anda 128, 130, 140 FPS'leri görebiliyorum ve herhangi bir şekilde yine darboğaz yok. Ekran kartımın da işlemcimin de sıcaklıkları gayet güzel ve ayarlara baktığımız zaman 1080p'deyiz ve oyunun bize sunmuş olduğu yüksek grafiklerdeyim. Burada Ray Tracing modumu kapattım. Çünkü gerek duymuyorum ve şu an 130, 140, çok rahat 140 FPS'leri görebiliyorum ve gerçekten de 12100 işlemciyle RTX 3050 manyak bir ikili ya. Çok güzel bir ikili yani. Oğlum ne güzel kayıyor lan. 130, 140 FPS'ler hep bu civarda dolaşıyoruz yani. Oğlum bu... Obo, güzel girdik. Biz Bugatti ile oynuyoruz. Oo, arkamdan gelmeye çalışıyor ama imkansız. <laughs> Çok iyi.
Yetişemiyor bana. Yetişemiyor. Nasıl yetişemiyorsun abi Lamborghini ile ya? Oba! Oğlum nereye girdim lan? Gitti Bugatti, gitti Bugatti. Sonuç olarak arkadaşlar 140 FPS'lerde olduğumuzu söyleyebilirim abi. Bak çok rahat 125 FPS ile 145 FPS arasında dolaşıyorum. Abi nereye çıktık? Yapma be. Bugatti'ye bak be. Öldü be. Dostlarım son oyun testim Far Cry 6'dayım ve 1080p medium grafiklerdeyim. Bakın medium grafikler 1080p ve aldığım FPS'ler 100 FPS'lerdeyim. 90-100 arasında değişiyor. Atımıza bindik ve kesinlikle darboğaz yok. İşlemcimin sıcaklığı da ekran kartımın sıcaklığı da oldukça verimli ve başarılı arkadaşlar. Ve 100 FPS'ler 88, 87, 86 değişiklik gösteriyor ve kesinlikle bir darboğaz söz konusu değil. Bırak lan. Bırak lan. Bırak lan. Nedir lan bu insanları çektirdiğiniz burada? Nedir lan? Lan adam ölmüyor be. Al o zaman kardeş. Al o zaman kardeş. Abla sen de mi öldün? Abla sen niye öldün ya? Yapıştır yapıştır yapıştır. Oo, oo, oğlum çok iyi. Çık, seni vurmak istemezdim ama yapacak bir şey yok. Oo, burada insanlar var. Bam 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 yapıştır. Oğlum çok güzel yere denk geldi be. Adam halen sıkıyor ya. Ya bunun da performansını gördük arkadaşlar A'dan Z'ye.